Selin'e dedim ki, Selin, sol eli olmayan bir guard olamaz.
Olmaz tabii canım, tek elle olmaz.
Ha.
Topu al eline. Oyna dur ya, çalış.
Yani sol eli olmayan bir guard olamaz. Bak sen, o şimdi birbirlerini tanıyorlar benim kızımla falan. Onlara ben okul maçı falan hazırlık yaptım ya. Aa hocam harikaydı falan. Dedim ki bak sen benim kızımdan belki de daha yeteneklisin. Ama kendini tek yönlü olarak şey yapıyorsun. Dedim kafanı kaldır, sol elini kullan, bir sakin ol, bir bak sağına soluna. Yoksa dedim gücün, bilmem neyin, her şeyin yerinde senin.
Maşallah çok güçlü ya.
Abi maşallahı var yani. Bir guardda olması gereken bir sürü özellik onda var.
Müthiş sürat var ama. Kısa boyu ama.
Yani.
Evet, şimdi. Hadi ya,
Yapma o pası ya.
Gitti görüyor musun? Gitti oraya.
Pas kötü. Sonuç iyi oldu abi.
Birbirine bak.
Bak işte güzel. Bitir kızım. O bu bitecek ama bu bitecek ha. Aferin Hatice.
Allah Allah. Top sevmeyince sevmez ha. Orada yavaşlamasın.
Tabii.
Ama mesela biraz hızlansa atamayacak.
Tabii atamayacak. Down diye dinler abi. Ben bunları var ya, Selin oraya bile getirirdim antrenmana. Haftanın 7 günü orada çalışır ya. Hepsini toplardım ben oraya. Hiç mesele değil.
Kısa hangi okulda?
Benim kızım Beytepe Ortaokulu'nda kardeşim.
Daha yumuşak.
Yapma be.
Geç kaldı.
Geç kaldı darlaştı. Şu var ya kelepçeli. Şey vardı ya. Alper vardı ya Türk Telekom'da eski Alper'i hatırlıyor musun? Kelepçe Alper derlerdi. Aynı. Savunma var ya Allah'ın belası ya. Böyle bir şey olamaz. Hücum tırt, savunma 10 numara.
Benim üniversite takımında bir gardım var.
Ne oldu abi? Kız mı?
Sormuyor.
Ha erkek takımın abi.
En az her müsabakada 5 top çalıyor. Hiç anlamadım. Ya böyle top iş.
Adam 10 numara işte hızlı.
Tam böyle güçlü ve kısa kendisi.
Hızlı adam.
Hiç anlamaz.
Anda topu gitmiş. Yani bu savunmaya geri dönmüyor. Oradan muhakkak 3 kişiden topu alıyor ve sayı bu geri geliyor.
Hocam, bilgim vardır.
Abi. Estağfurullah.
Bu yeni okullardaki salonları yeniden
Daha hiçbir şey yok abi. Şubat'ta çıkacağı söyleniyor.
bu Şubat'ta.
Öyle deniyor abi.
Herkesi dondurmuşlar yani.
Aynen ama İstanbul'da, İzmir'de böyle problem yok abi.
Nerede bu? Bu Ankara'dan mı oldu?
Keçiören'de var ama Keçiören'in Yeni Mahalle'den var.
Kayıt yapıyor mu? Hastane.
Keçiören'le Yeni Mahalle'den var, Ankara'dan var.